Arkadaşlar burası Erzincan Kayak Merkezi. Şu an 29 Ocak 2024 yılındayız. Burada 4 gün kaydım. Daha önce Kayseri'de, Erzurum'da, Sarıkamış'ta, Maraş'ta kaydım. Son olarak da burada kaydım. Şimdi değerlendirecek olursak, karşılaştıracak olursak Erzincan Kayak Merkezi gerçekten YouTube'da atılan videolara değer, yani YouTube'da atılan videoları gerçekten doğru yani. Çok uzun pistleri var. Geniş pistleri var. 8-10 kilometreyi bulan pistleri var arkadaşlar. Burası birinci etap ve ikinci etap olarak ayrılmış. Daha doğrusu birleştirilmiş de teleferikle önce birinci etaba çıkıyorsun. Sonra ikinci etaba çıkıyorsun. Bundan önce de bir tane işte kayak kiralama yerine gelecek. Aşağıdan bir yukarı çıkacak. Üçüncü teleferik, yani birinci teleferik, sonra ikinci teleferik birinci etap, üçüncü teleferik de ikinci etap olarak ayarlanmış. Buranın karı muazzam arkadaşlar. Yani buranın karı yumuşak olduğunu size nasıl anlatabilirim? Geçen gün dün bir çocukla kar topu oynayayım dedim. Bir savaşa girdik. Kar topu olmuyor arkadaşlar. Böyle elinde dağılıyor. Kar o kadar ki yumuşak, o kadar ki güzel bir karı var. Çocuğu alıyorum, çocuğa fırlatıyorum. Havada dağılıyor. Zaten elimde kar topu olmuyor. Yani pistler arkadaşlar şöyle şuradan böyle kısa pistler de var. Yani pistleri daha da geniş uzatabiliyorsun. Bir 10 kilometre, 12 kilometreye kadar çıkıyor. Buraya gelmenizi tavsiye eder miyim? Arkadaşlar şiddetle. Eğlenmek istiyorsanız buraya gelin. Bol kara girmek istiyorsanız buraya gelin. Bu zaten bak en basitinden şöyle bir orta seviye bir bol kar arkadaşlar bulabilirsiniz. Şimdi kameram hafıza dolduğu için yukarıyı gösterecektim ama şu en tepede arkadaşlar bakın şurası şu güneşli olan yer. Şurada güneşli olan yer arkadaşlar bol karın olduğu yer. Orayı var ya böyle orası pis değil. Yan tarafı pis ama millet hep oradan gitmiş. Çünkü 10 numara bir bol bol kar var. Şurada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, hafta içi pazartesi günü bugün çok sakin. Gerçekten hafta içi burası çok sakin oluyor. Sıra beklemiyorsun. Mesela Kayseri'de, Erzurum'da sıra bekliyorsun 15 dakika sıra bekliyorsun ki teleferiğe binesin. Arkadaşlar şu pistin genişliğine bakın. Bakın. Buzlanma yok arkadaşlar.
Ya Sarıkamış'ta karı çok güzel dediler. Ben 2 yıl önce kaydım orada. Arkadaşlar bir buz tutuyor. Bir buz tutuyor arkadaşlar. Çeliklere basıyorsun, tutmuyor. Çelikler durdurmuyor seni. Kayıyorsun, pat güm kafanı yere vuruyorsun. Kayseri de öyle. Kayseri'de arkadaşlar yine buz tutuyor. Ve burada hava muhalefeti yok arkadaşlar. Bakın bu da çok önemli bir konu. Burada bol karlar arkadaşlar. Her taraf bol kar. İnsanlar bakın girmiş. Şu karşıya bakın. Burayı da izleyerek size anlatayım. Arkadaşlar burada hava muhalefeti çok az. Ben 5 gündür buradayım. Arada bir gün çok sıkıntı, yani sıkıntıydı. Kar yağdı. Sis oldu. Yine de kayılıyordu. İkinci pist arkadaşlar. İkinci etap zirve yani kapatılmadı. Gidiyorduk yani. İkinci etapta kayıyorduk. Sonra birinci, ikinci günü ben yoruldum ama o gün de biraz yine kayılıyormuş. Tabii biraz tipi varmış. Bu 2 gündür mesela çok güzel. Yani 3-4 gün önce yine hava böyleydi. Ve buradaki insanlara sorduğumda arkadaşlar hava muhalefetinin çok düşük olduğunu söylüyorlar. Ama Kayseri, Erzurum gibi yerlerde hava muhalefeti çok fazla oluyor. Hava muhalefeti olduğu zaman arkadaşlar bir bakıyorsun sis oldu, bir bakıyorsun kar yağdı, rüzgar geldi. Sen gelmişsin buraya 3 günlüğüne 5 günlüğüne gelmişsin veya bir haftalığına gelmişsin. 2 gün 3 gün çöp olduktan sonra, kayamadıktan sonra diyorsun ne yapayım? Tabii bol karı görüyorsun. İnsanlar burada kaymışlar. Takır takır. Bir anlamı kalmıyor. Onun için buraya gelin arkadaşlar. Kesintisiz. Zirveye çıkıyorsun. Şu an ben birinci etaba çıkıyorum. Birinci etaba çıkacağım. Ondan sonra yetişebilirsem saat ikinci etap 4'te kapanıyor. Birinci etap 4.30'da kapanıyor. Yetişebilirsem ikinci etaba bineceğim. Oradan zirveye çıkacağım. Zirveden kaya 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 birinci etaba, birinci etaptan da en aşağı. Hiç durmak yok arkadaşlar. 10 kilometre boyunca board'unu yapabiliyorsun arkadaşlar. Board yapıyorum bu arada ben. Gerçekten çok güzel. Burada kaymak keyif verici. Buzlanma neredeyse yok denecek az. Yok denecek kadar az. Bakın pistin genişliğine hiç kimse yok arkadaşlar. Ya Erzincan gerçekten küçük bir yer. Reklamı yapılmamış. Reklamı yapılması gereken bir yer. Bu kadar uzun, sakin ve geniş pistlere bizim insanımızın görmesi lazım arkadaşlar. Şu etrafta bol karlar çok güzel. Ne güzel. Bakın şu adam buraya atlıyor. Şimdi gösterebilsem bak karşıda belki görebiliyor musunuz? Şurada. Yukarıda bakın izleri. İnşallah yaklaştırabilirsem.
Bakın yukarıda arkadaşlar şurası, bakın ora böyle insanlar oradan bol kardan kaya kaya. Orası pist değil ha. Şu sağ taraf pist. Sağ taraf pist arkadaşlar. İkinci etap. Şu sol taraf da, şu sol taraf arkadaşlar. Sol tarafa göstereyim. Göremedik. Ayarlayamadım. Şurası. Bakın orası pist değil. İnsanlar orada bol kara giriyor. Gelin ve arkadaşlar buranın tadını çıkarın. Bakın saat şu an saat 4'e geliyor ve hiç kimse yok. Sabah da böyle. Birisi bana çarpacak. O korku yok arkadaşlar. Yardırıp aşağı doğru iniyorsun yani. Mükemmel bir yer. Şiddetle tavsiye ederim. Biletleri de söylüyorum arkadaşlar. Tam gün bilet. Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar 4 veya 5 defa kayabiliyorsunuz. Zirveye çıkıp aşağı, yani hızlı hızlı hareket edersen 5 defa falan ancak kayabiliyorsun. Çünkü pistler çok uzun olduğu için yetiştiremiyorsun yani. Yani tam bilet burada 350 lira arkadaşlar. Sınırsız bilet. 20'li biletler 900 lira diye hatırlıyorum. 50'li biletler 2000 lira diye hatırlıyorum. Ortalama 4 veya 5 defa kayabilirsiniz. Tabii 5 defa çıkarsanız siz birinci etaba bir defa basıyorsunuz. İkinci etaba bir defa basıyorsunuz. Arkadaşlar yani her bir çıkış 2'den 10 tane yapar. Bir de girişte en başta kayak kiralamanın olduğu yere arkadaşlar gelmek için de bir defa basıyorsun. Yani günlük en az 11-12 tane falan basılıyor. O hesaptan biletinizi alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar buraları pist dışı ve insanlar burayı elek elek etmişler. Ve böyle dizinden fazla kar, yani dizden fazla bir bol kar yok. Normal böyle tadında. Böyle bir, bir buçuk, iki karışlık karlar, bol kar var arkadaşlar. Tabi ileride dizi geçen <laughs> yerler de var ama ben oraya giremiyorum tabi. Bakın her taraf bol kar. İstersen bak yan taraftan pist geliyor. Buradan ana pistten gidebilirsin. Şurası arkadaşlar mesela yukarıdan ikinci etap buradan bağlanıyor. Aşağıya gidiyor. Şimdi ben oradan arkadaşlar birinci etapta ineceğim. Kayıp şu taraftan hemen aşağı kayacağım. Oradan inşallah ikinci etaba binip yukarıya çıkacağım ta zirveye. Şu yan taraftaki arkadaşlar gösterebilseydik çok güzeldi ama şuradaki bol karı görün arkadaşlar. Buraya gelin ve bu Erzincan'da arkadaşlar Erzincan Ergan Kayak Merkezi'ni görün. Mükemmel bir yer. Güneşli günlerin sayısı çok fazla.
Bir bakın. Arayın burayı arkadaşlar. Birinci etap açılmış mı? İkinci etap açılmış mı deyin. Zaten başka bir yer yok. Soracağınız iki şey. Birinci etap açıldı mı? İkinci etap açıldı mı arkadaşlar diye sorun. Eğer açılmışsa binin gelin ve hava durumuna da bakın. Güneşli günlere denk getirin. Kayağınızın, snowboard'un keyfini çıkarın burada. Gerçekten mükemmel bir yer. Bakın etrafta. Karşıda. Karşı taraf hep arkadaşlar bol kar. Girebileceğiniz pist dışı. Pist orada yukarıda o kadar geniş ki insana yani o makineler yarısını yapmış yarısını bırakmış. O kadar geniş yani. İyi günler diliyorum arkadaşlar.